Marmaris Deniz Ticaret Odası oda üyelerine kredi imkanı sağlamak amacıyla özel bir bankayla protokol imzaladı. Oda Başkanı Hasan Mengi, oda üyelerine sunulacak olan bu kredi imkanı hakkında bilgi verdi.
Üyelerimizin yaza sezonu hazırlanırken olabilecek ihtiyaçlarını talepler doğrultusunda sezon öncesi teknelerin yatı bakım onarımlarına ihtiyaç olacak kredi desteğini biz A-Bank'la bir ön görüşme yaptık yaklaşık 1,5 ay önce. Ortak mutabakata vardık. Üyelerimizi rahatlatmak için böyle bir işbirliği içerisinde.
Mengi, Marmaris'te denizcilik sektöründe çalışanların sezonu daha iyi geçirebilmeleri için böyle bir protokol imzaladıklarını söyledi.
Arkadaşlarım ne kadar bankalarla bizlerle iç içe olursa doğru zamanda doğru krediyi doğru sürede almaları da bilinçlenme açısından çok önemli. Çok kısa vadeli borçlanıyorlar bazen. Zaman geliyor, sezon kötü geçtiği zaman da ödemekte güçlük çekiyorlar.
Banka Müdürü Okan Özcan Pekcan, bankanın Deniz Ticaret Odası üyelerine sunmuş olduğu kredi avantajlarını anlatarak kredi miktarının üst limitinin 500 bin lira olacağını fakat bu miktarın projeye göre değişebileceğini söyledi.
Yatırım kredisi şeklinde bir kullanım söz konusu olabilir. İşletme sermayesi şeklinde bir kullanım söz konusu olabilir. Bu firmadan firmaya değişiklik gösterecek. Onu firma özelinde değerlendireceğiz. Bankacılık sektöründe aslında ürün bazında baktığınızda ve fiyatlar bazında baktığınızda homojen bir yapı söz konusudur. Çok fazla değişiklikler söz konusu değildir. Bizim denize biraz daha yatkın olduğumuzu söyleyebilirim. Şu anda tekne rehniyle işlem yapan bildiğim kadarıyla tek banka biziz. Tekne rehni alabiliyoruz. 8 yaşına kadar tekneleri rehin alabiliyoruz.
Pekcan, oda üyelerine verilecek olan kredinin faiz oranları hakkında da bilgi verdi.
Şu anda faiz oranları yatırım kredilerinde birbirinin altına düşmüş durumda. Dediğim gibi bunlar da firma özelinde ve vadeye göre değişecek. Maksimum vade işletme sermayesi kredisi olduğunda 36 ay olacak. Yatırım kredileri olduğu takdirde bu ayrıca değerlendirilecek. Zaten biz banka olarak özellikle turizm bölgelerinde bu sistemi zaten uyguluyoruz. Var olan bir sistem. Özellikle yaz aylarına ödemeleri yoğunlaştırıyoruz. Kış aylarında ödemeler ya çok cüzi oluyor veya olmuyor.
Pekcan, Marmaris'te deniz sektöründe çok iyi bir potansiyel olduğunu fakat bu potansiyelin hepsinin kullanılmadığını ileri sürdü.
Buradaki potansiyelin daha iyi kullanılması ve bu sektöre biraz daha yatırım yapmak amacıyla bu protokolü imzalıyoruz.
Öte yandan Mengi, bir basın mensubunun Deniz Ticaret Odası'nda yapılacak olan seçim tarihinin deniz sezonu olan Haziran ayına ertelenmesinin seçimleri etkiler mi sorusuna da yanıt verdi.
O katılımı daha fazlalaştırır. Bu da daha iyi olur diye düşünüyorum. Tabii ki bir önce olsaydı sezon için iyi olurdu ama pek bir olumsuz yönde bir etkileyeceğini sanmıyorum.